Babam. Babam ölüyor.
Daha her şey bitmedi. Hala bir umut var.
Bir umut var. Söylenecek başka bir şey de yok. Gerçek bu. Ahmet'in babası Şevket Gürsoy, Yasemin'in babası Rıza Ünsal'ın idam hükmünü imzaladı. Asıl gerçek bu. Bizim bir türlü görmek istemediğimiz gerçek. Bu gerçekle nasıl yaşanır? Bu hatıra nasıl unutulur? Hangi zaman bize ilaç olabilir? Birlikte olmamızı istemediler. Ve artık haklılar.
Sen ne diyorsun Yasemin?
Bu kadar büyük bir acının üstüne nasıl mutluluk kurulabilir? Sana baktığımda sadece seni görebilir miyim artık? Böyle bir geceyi nasıl unuturum?
Evet. Evet haklısın, bu geceyi ikimiz de unutamayız ama... olanlardan dolayı çaresizlik içindeyim. Ve ne yazık ki elimden bir şey gelmiyor. Böyle bir günde yanında olmak istiyorum. Ama aynı anda sana büyük bir acı veriyorum.
Bu geceden sonra artık birlikte olmamız mümkün değil Ahmet. Mümkün değil.
Mutlaka bir yolu olmalı.
Bütün yolları tecrübe ettik. Uzaklara gidip evlenmeyi, ailelerimizi ikna etmeyi, hatta onları reddetmeyi bile göze aldık. Ama öyle bir şey başımıza geldi ki bununla başa çıkmamız imkansız. Babamın hayalini görüyorum. Tek başına bir ipe doğru ilerliyor. Artık kabul etmeliyiz Ahmet.
Mutlaka bir çare olmalı.
Hayatımın sonuna kadar tek aşkım olacaksın. Ne yaşarsak yaşayalım bunu sakın unutma.
Yasemin.
Şimdi arkamı dönüp gideceğim.
Yasemin.
Sana bir daha bakmayacağım. Eğer yüzünü bir daha görürsem yapamam.
Yasemin.
Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. Gül rengi şarap içilmez mi böyle günde? Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.